Merhaba arkadaşlar. E Y T gündemi yine yoğun. E Y T konusu özellikle mecliste son günlerde çok gündem oluyor. Çok konuşuluyor. Yine biliyorsunuz bugünlerdeki ekonomik çalkantılarda ne yazık ki E Y T mağdurları daha çok darbe alıyor diyebiliriz. Hani hep diyorduk, E Y T mağdurları haklarını alacaksa olası bir erken genel seçim öncesi alır ya da bunun vaadini alır. Muhalefet kanadı sürekli olarak bunun desteğini veriyor. E Y T mağdurlarına biz haklarını iade edeceğiz diyorlar ama geldiğimiz noktada resmi bir seçim açıklaması ya da resmi bir E Y T mağdurlarına evet haklısınız açıklaması iktidardan henüz gelmiş değil. Ama E Y T mağdurları boş durmuyor. E Y T Derneği boş durmuyor. E Y T Federasyonu ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ortak bir basın toplantısı düzenleyecek arkadaşlar. Bu güzel bir gelişme. Hani diyeceksiniz ki ve diyorsunuz da C H P ne yapabilir? C H P bir muhalefet partisi. Arkadaşlar hatırlatalım. C H P muhalefetteyken yaptığı açıklamalarla aslında iktidara biraz yön verdi diyebiliriz geçmişte. Bunları gördük. üç bin altı yüz ek gösterge meselesini o kadar çok dillendirdiler ki artık iktidar da üç bin altı yüz ek gösterge için tarih vermek zorunda kaldı. Emekliye bayram ikramiyelerini o kadar çok zamanında konuştular ki emekliye bayram ikramiyeleri bağlandı. Şimdi geldiğimiz noktada E Y T meselesini çok konuşuyorlar, çok gündem ediyorlar. Mecliste konuşuyorlar, yine ziyaretlerde bulunuyorlar. Destek mesajlarını sosyal medyada sık sık açıklıyorlar, paylaşıyorlar. Bu da bizce iktidarın biraz olsun E Y T'yi artık haklı görmesi, E Y T'nin mağdurlarının artık bu mağduriyetin giderilmesi için seçimde sandığı önüne geleceğini hatırlaması anlamına geliyor arkadaşlar. Tabii ki siz şimdi bu yorumları aşağıdaki yorum bölümünde bizlerle paylaşacaksınız. Diyeceksiniz ki yine aynı şekilde C H P ne yapabilir? O da seçilse bir şey yapmaz. Bunlar siyasilerin propagandaları, popülist söylemleri diyeceksiniz ama arkadaşlar önümüzde iki parti var diyelim. Birisi evet sizin hakkınızı kabul ediyoruz. Sizin hakkınızı vereceğiz. Seçilirsek, iktidar olursak size haklarınızı iade edeceğiz diyor. Diğeri ise yedi yüz elli milyar liralık maliyetiniz var. Ben bunu milletime yapamam. Seçimi kaybetsem de yapamam. Siz köpüksünüz. Siz erken emeklilik istiyorsunuz diyor. Siz olsanız hangisine yönlenirsiniz arkadaşlar? Yani burada ideolojiler bir tarafa kalıyor diyebiliriz. Çünkü şu bulunduğumuz ortamda özellikle son günlerde görüyorsunuz faizler düşürüldü, dolar aldı başını gitti. Enflasyon deseniz hiç sözünü bile etmiyoruz ama enflasyonun etkilerini Ocak ayındaki maaş zamlarında inşallah göreceğiz.
O konuya da sonra değiniriz arkadaşlar. O bambaşka bir konu. Dediğimiz gibi E Y T mağdurları bu ekonomik çalkantılı dönemde kendi haklarını iade eden kişilere sandıkta destek verecektir, oy verecektir ki geçtiğimiz günlerde yine Sayın Öz Gönül Boran Özüpak bir açıklama yapmıştı. Yanımızda olan yanında olacağız ama hiçbir siyasi partiye yakın değiliz. Haklarımız verilmezse hiçbir partinin yanında olmayacağız demişti. Bunun videosunu sizlerle paylaşmıştık. Çok doğru, çok haklı bir açıklama ama gel gelelim seçim zamanında oy pusulalarına sadece E Y T yazmak da bir şeyi ifade etmiyor arkadaşlar. Sayın Özüpak sosyal medyadan yaptığı bir canlı yayında bir açıklama yapmış. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile önümüzdeki günlerde ortak bir basın toplantısı düzenleyeceklerini belirtmiş arkadaşlar. Umuyoruz bu basın toplantısında en azından o bölgede bulunan bütün milletvekilleri katılır. Umuyoruz Sayın Kılıçdaroğlu ile beraber Sayın Özüpak'ın yaptığı bu canlı yayını, bu basın açıklamasını bütün kanallar canlı olarak verir arkadaşlar. Bütün gazetelerde yayınlanır biliyorsunuz. Şu an medya bile ikiye bölünmüş durumda. Birisi hiçbir sıkıntıyı görmüyor, hiçbir mağduriyeti görmüyor. Diğeri sadece onlara odaklanmış durumda. Bu da iyi değil. Kötü şeyler olmakla beraber iyi şeyler de oluyor ülkemizde. Sadece mağduriyetli, mağduriyetleri görmekle de bu iş olmuyor. Sadece iyi şeyleri görmekle de bu iş olmuyor arkadaşlar. Umuyoruz ses getirir. Sayın Özüpak güzel bir açıklama yapmış. Emeklilikte yaşa takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Dernekleri olarak federasyonlaştık diyor. yirmi üç ilde te- teşkilatlandık. Bu aşamada verdiğimiz mücadeleyi tüm Türkiye'ye yayma çabası içinde olduğumuzu görüyorsunuz diyor. Tabii ki bu pandemi sürecinde bu biraz aksadı. Ne yazık ki mitingler yapılmadı, toplantılar yapılamadı. Sadece sosyal medyadan bu iş pek olmuyor gibi arkadaşlar. Sayın Özüpak açıklamasının devamında ilerleyen süreçte Sayın Genel Başkan'ın da varlığı ve çözüm önerileri ile bir basın toplantısı yapılacak diyor. Bu hepinizle paylaşacağız ve sizin de orada olmasını istiyoruz diyor arkadaşlar. Yine yarın federasyonumuzla İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Erhan Usta bizimle birlikte olacak diyor arkadaşlar. Sayın Erhan Usta'nın meclisteki o Milliyetçi Hareket Partisi zamanında evet oyu kullanılarak ihracına kadar gider yolu hatırlarsınız arkadaşlar. İYİ Parti'nin verdiği önergeye Milliyetçi Hareket Partisi önce evet, sonra Cumhur İttifakı ile beraber olduğu için AK Parti'nin de isteğiyle hayır oyu kullanmıştı ikinci oylamada ne yazık ki. E Y T meselesi de o gün bugün Milliyetçi Hareket Partisi için rafa kaldırıldı diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten çok yazık olmuştu.
Tüm İstanbul arkadaşlarımı bekliyorum diyor Sayın Özüpak. Ve pazar günü Mersin'de yapılacak toplantıyı hatırlatıyor. Çukurova bölgesindeki bu toplantı bizce çok, çok ses getirecek. Umuyoruz muhalefet kanadının milletvekilleri ve başkanlar da katılır arkadaşlar. Sadece muhalefet kanadının değil, sendikaların da başkanları katılmalı. Sosyal toplulukların ve hatta ve hatta o bölgedeki AK Parti temsilcilikleri de katılmalı arkadaşlar. En azından görsünler E Y T mağdurları ne yapmıyor, ne yapmaya çalışıyorlar. Bu insanların hak mağduriyeti var. Bu insanlar olası bir seçim öncesi mutlaka bu haklarını almak için adım atacaklar. on beş yirmi milyonluk bir oy potansiyelinden bahsediyoruz. Bizce bu potansiyel görmezden gelinemez arkadaşlar. Tamam, E Y T mağdurları iktidarı bir nebze tehdit ediyor gibi görünebilir ama ne yazık ki E Y T mağduriyeti seçimler öncesinden başka zamanda hatırlanmıyor. Bizce de iyi yoldalar, güzel yoldalar. Bizce de E Y T mağduriyeti seçim öncesinde artık giderilecek gibi duruyor arkadaşlar. Umuyoruz Sayın Kılıçdaroğlu ile yapılacak bu basın açıklaması, basın toplantısı ses getirir. Umuyoruz kanalımızda güzel bir müjde olarak sizlerle paylaşırız. En azından iktidar da E Y T mağduriyetini artık görmeli diye düşünüyoruz arkadaşlar. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyoruz. Aşağıdaki yorum bölümünde mutlaka bizimle paylaşın. Biz de en azından canlı yayınlarımızda sizlerle kim ne düşünüyor paylaşalım.